İkisinin arasında benim Faik Öztürk'e yorum yapacağım.
Peki dinleyelim Faik Öztürk'ü.
Şuraya bakın. Tüm bunlar olurken vatandaşın canına malına sahip çıkması gereken vali, emniyet müdürü seyretti. Polisler eli taşlı zorbaları ya, zorbaların yanında işte böyle yürüdü, seyretti. Partizan İçişleri Bakanı da görevini yapmayan valiye, emniyet müdürüne bir kere daha sahip çıktı.
Bu Faik Öztürk'ün cümlesi.
Benim Abdullah Aytekin diye bir arkadaş vardı. Allah senin tependen baksın derdi. Ne oldu hala bilmiyorum. Tependen baksın da. Allah seni ıslah etsin diyeyim ben. Hani bilmediğim şeyi. Ee, ıslah da etmedi şimdiye kadar. Ne derler? Islah etmezse kahretsin <laughs> derler. Şimdi hocam bir şey söyleyeceğim. Bak. Yar, danışman demeyeceğim bu sefer. Danışman, danışma. Yukarıda bir şey dikkat eder, iki tane siyah bant var. Yani fotoğrafın üzerindeki tarih de kapatılmış.
Tabii.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Bunlar komik adamlar ya.
Ey sevgili Allame-i Cihan, Üstaz-ı Azam, Üstad-ı Azam Faik Öztürk beyefendi. Dediğin çok doğru, hatırlatarak söylüyorum. Partinizde on, on beş, yirmi tecavüz, taciz, gırla. Hatta artık konuşmaya korkuyor insanlar deyince. Ne yap, ne yaptınız deyince hatırlatayım bakın.
Ya biz sormaya utanıyoruz ya. Bunlar yaptırmaya utanmıyorlar.
Bunu özellikle bu mizansen, bu e, teatral anlatımı yapıyorum sizler için lütfen. Bakın. Şunu yap.
Kılıçdaroğlu'nu bağlayayım istersen.
Hayır, şunu yaptı ama şu tabii bunu, ya bu arkasından tekrar değerlendiririz onu.
Peki.
Yaptı gitti. Bu kişi bu kadar çalışmıştı çünkü tecavüz tacize. Elindeki fotoğrafta çok iyi çalışılmış bantlı fotoğraf. Değil mi? Ya Barış arkadaş göndermiş de bunu almış basmışlar. Kime yutturacaksın? Sen kendi kitlene yaptın bunu. E sen bize niye bunu yapıyorsun? Niye bütün Türkiye'ye bunu yapıyorsun? Yani bir de şu var. Velev ki fotoğraf doğru. Bu fotoğraf hakikaten yeni çekilmiş fotoğraf. Sen yıllarca gazetecilik yapmış bir insansın. Allah rızası bana söyler misin? Şu fotoğrafta ne okuyorsun? Yani bir ördek suya durup da affedersin poposu dışarıda kalınca çekip de dünyadaki tüm ördekler artık kafasını suya bastı. Mesela bir ördek fotoğrafı koy. Artık ördeklerin poposu yukarıda. Bunu mu çıkartacaksın? Mesela bir bir şeyden, ya bir fotoğrafın bir anın bir andan beraber yürüyorlarmış. Çıkmış oradaki polis, yanında da heybesi var. Ee, Nisan ayında Erzurum'da, Mayıs ayında. Onu, bunu mu çıkar? Bu, yani neresinden bakarsan bak. Bilmiyor desem biliyor. Efendim orada fotoğrafta o da belli değil. Ama iki bin on beş yılında çekilmiş fotoğrafı incelemeden, diyoruz ya çok tembel, bakmadan, etmeden, gerçektim demeden, hiç kimseyle ya Erzurum'dan bari bazılarına göster böyle böyle polis var mı diye. Çıkıp da sen sözcü olarak Cumhuriyet Halk Partisi adına bu iki bin sekiz sene önceki fotoğrafı bak ne yaptılar diye bir şey de gösterecek kadar Ne kadar basit bir şey bu ya.
Ne, ne içtin derler adam.
Ne işte derdi adamı ama adamdaki konfora bak ya. Bak görüyor musunuz? Böyle güzel.
Abi bak geçen geçen şeyi dinledim.
Kitle kitlediğini kadar.
Aynen öyle. Yani önü, ardı, arkası, doğrusu, yalanı bir şey yok artık.
Ayıp ya. Yuh.
Vurup geçiyorlar akılları sıra.
Yuh.
Vurup geçiyorlar, verip geçiyorlar, anlatıp geçiyorlar, söyleyip geçiyorlar.
Millet, millet de vurup geçecek ama ondan sonra görecekler.
Ve bunu yapan partisinin sözcüsü iki bin on beş yılındaki fotoğrafı gösterip bakın Erzurum'da taş taşıyan adamlara polis eşlik ettiği yalanını söyleyen adama hiçbir şey yok. Kemal Kılıçdaroğlu üstüne üstlük hani bu Cem Yılmaz'ın ifadesi var ya, ha bu ara bütün bu sanatçı tayfasını da ondan sonra görüyoruz. O kadar tarafsız bağımsızlar ki Cem Yılmaz hiç aklıma geldi. Bir Twitter gördüm falan. Ee, bu zulümden kurtulmayı dört gözle bekliyorlarmış. Adalet bekliyorlarmış. Bilmem, isim de vermiyor yani. C H P, AK Parti, Millet İttifakı falan filan demiyorlar. Tarkan'ı mesela öyle. Cem Yılmaz'ı öyle falan. Bunlarla ilgili bakın zerre şeyim yok. Niye sen Millet İttifakı'na oy veriyorsun? Niye ondan sonracıma şu partiye bu partiye vermiyorsun? Sorgulamasını yapmak haddimize değil. Tamam mı? Demokrasiyle yönetilen bir ülkede her insan e, oyunu bağımsız bir şekilde girer sandığına, verir çıkar.
Evet, bana ne canım, biz öyle bir tasarrufta bulmadık zaten.
Bununla ilgili sorun yok. Oyunun rengini açıklamak isteme, e, açıklamak kadar da doğal bir şey yoktur. Ama demokrat ortadan görünüp ondan sonra ya bilmem işte çubuk nereye düşerse o tarafa yatarız tatlı su kurnazlığıyla oralara da dikkatini çekmeyelim. Buralardan da işte ondan sonra şu olmasın falan diye yapılacak işlemler çok şey doğru şeyler değil. Onun için böyle hani suya sabuna dokunmayan Tarkan oradan işte demokrasi getireceğiz, aydınlık günler gelecek. Öbür taraftan Cem Yılmaz başka bir şeyler falan. Böyle üç şark kurnazlığı yapmaya gerek yok.
Şahane.
Bak açık ve mert bir şekilde bizim gibi. Deyin kardeşim niye korkuyorsunuz ya? Millet İttifakı'nı desteklediğinizi deyin. Bu ülkede Candan Erçetin denen bir sanatçı benim konserime başörtülüler gelmesin ondan sonra cümlesini açık seçik aleni bir vaziyette başörtülülerden nasıl nefret ettiğini söylemesine rağmen konserlerine giden başörtülüler var. <laughs> Tamam ya, bununla ilgili sorun yok bu ülkede.
Allah akıl fikir versin.
Bununla ilgili sorun yok bu ülkede.
Çok özür dilerim. Gerzekler yani.
Hala çok seviyorlarmış Candan Erçetin'i falan.
Onu da söyleyeyim.
Ayrı bir dava, sevsinler, bir şey demiyorum ben buna.
Kendi ahmaklıklarına doymasınlar.
Onun için yani e, Millet İttifakı'nı, dede Kemal Kılıçdaroğlu'nu, onun ortağı H D P'yi, onun akıl hocası P K K'yı, onun yandaşı FETÖ'yü, hepsinin taşeronu, işvereni A B D'yi desteklediğinizi anti-emperyalist olarak söyleyebilirsiniz. Bununla ilgili sorun yok. Ama bu yalanları söyleyen Faik Öztrak'ın bu yalanları sanki söylememiş gibi Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir cümlesini ekrana getireceğim. Yani yüzyılın komedisi arkadaşlar. Buyurun bir dinleyelim bakalım.
Her türlü yalan. Hayatımda hiç duymadım. Bütün yalanları bu dönemde duydum. Hiç duymadım. Bu kadar büyük karalamaların oldu bir seçim hiç hatırlamıyorum. Neredeyse bizi teröristlerle yan yana, kucak kucağa yatan adamlar gibi tanımlıyor. Tan- bir anlamda anlatıyor böyle.
Öylesiniz.
Ya insanda biraz akıl olur, biraz mantık olur ya.
Şener Şen'in bir repliğini hatırlıyorum. Sen söyleyince hatırlayacaksın.
Ya hocam yok mu kadar? Ayıp ya.
Şener Şen eşini aldatıyor, <laughs> karısını aldatıyor.
Vallahi billahi. Ha, yaz bakalım.
Ondan sonra bir otel odasında karısı da ondan sonracıma zannedersem, neyse unuttum ismini.
Yaz kız, yaz yavrum yaz. Nevra Serezli.
Nevra Serezli'ydi herhalde. Basıyor. Fark etmiş tabii mevzuyu. Ondan sonra iç çamaşırıyla falan filan kız da <laughs> atleti de ondan.
Atletle donla yaz kızım diyor değil mi?
Yaz kızlı kadınlı kadın da oturmuş.
İki kilo çimento bilmem ne.
iki kilo, iki torba çimento, bilmem yarım ton kum, demir falan filan.
İki torba çimento. Şu kadar demir.
Ne yapıyorsun sen? Çalışıyoruz burada, malzemeleri yazıyoruz falan filan. Sen ne zannettin? Kemal Kılıçdaroğlu'nun durumu tam da bu.
Komple anlattın yani şeyi.
Hayatımda ben böyle yalan görmedim. Abi doğru söylüyorsun, biz de görmedik.
<laughs> Biz de görmedik.
Bak Faik Öztürk'e verdim. sekiz sene önceki fotoğrafı ekrana getirerek yalanın dibini görmüş partinin sözcüsü ve partinin sahibi, genel başkanı da ben hayatımda böyle yalan görmedim diyor. El insaf be kardeşim.
Abi yani.